Herkese mutlu hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Haftaya artık Ocak ayına veda ediyoruz. iki bin yirmi beş yılının ilk ayına maalesef biraz zorluklarla, sıkıntılarla, üzüntülerle, e, hayal kırıklıklarıyla, bazı can sıkıcı ve moral bozukluğu olabilen durumlarla, özellikle en sonki olan otel yangınında e, çok ciddi anlamda kayıplar verdik. İnanılmaz ötesi sıkıntılar ve maalesef ki gerçekten e, gökyüzü yanıltmıyor. E, ne kadar tedbirli, temkinli olabilsek de, bazı konulara ihtimal vermekte zorlanabilsek de hayat bizi farklı noktalarda sınamaya devam ediyor. Özellikle bu dönemlerin içerisinde topluluklar, toplum olan, kalabalık olan toplumların çok ciddi anlamda etkisi altında olabildiğimiz durumların içerisinde yer aldığımızı da söylemek zorundaydık. Eee İnanın hani hissettiğim ve öngördüğüm olasılıklarla alakalı törpüleyerek ya da içlerinden seçerek, en yumuşataraktan söylemek istediğim konular burada sizleri tedirgin edebilmek, burada sizleri daha ciddi anlamda sıkıntının içerisine sürükleyebilmek amaç değil tabii ki. Ama bazı uyarılar ve ikazları da yapmak zorunda olduğumuz bir sürecin içerisindeyiz. iki bin yirmi dört yılından itibaren söylediğim bir şey vardı arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılının özellikle Mayıs ayının yirmi yedisine kadar gerçekten çok ciddi anlamda hareketli geçebilecek, e, zorluklarla e, devam edebileceğimiz bir hayat çizelgesine merhaba diyor olacağız ve iki bin yirmi beş yılı gerçekten bizler için şaka gibi olabilen bir yıl. Beklenmedik olaylarla karşılaşabilmek, hiç ummadığımız olayların başımıza gelebilmesi, bunların içerisinde depremler, yangınlar, patlamalar, doğal afetler, suikast olasılıklar, bunlara benzer olasılıklarla her türlü konuları da ele alabilmek açısından düşünürsek yirmi yedi Mayıs'a kadar zorlu, hareketli bir sürecin içerisinde olduğumuzda söylemek istiyorum. Maalesef bazı olaylar kaçınılmaz bir durumun içerisinde. Umarım bunları daha da rahat ve kolay bir şekilde atlatabilme olasılığının içerisine girebiliriz. Tedirgin olabileceğimiz noktalar mutlaka ki vardır ama bunu ne kadar zararsız, ne kadar e, ya da az zararlı atlatabilirsek bizler açısından daha da iyi olacağını da söylemek istiyorum. yirmi yedi Ocak ve iki Şubat haftası bizleri neler bekliyor? Haftaya e, Ay Oğlak Burcu'nda başlıyoruz arkadaşlar. Bu dönem içerisinde özellikle e, Kova yeni ayı da var. yirmi dokuz Ocak'ta gerçekleşebilecek olan dokuz derecede bir Kova yeni ayı ile birlikte hayatımızla ilgili daha farklı bir alanda sınava tabi tutulabileceğiz. Yeni olaylar başlamadan önce bazı olaylarla ilgili zorluklar yaşayabiliriz. Özellikle iletişim konuları ile ilgili, ulaşım konuları ile ilgili, hava yoluyla alakalı kaynaklanan bir takım tatsız durumlar söz konusu olabilir. Ee, internet ve iletişim konuları ile ilgili olaylarda tatsız durumlar yaşanılabilir. Siber saldırılar söz konusu olabilir. Bankacılık sektörüyle ilgili problemler olabilir. Haftaya bir de Oğlak, e, Oğlak Burcu'nda bir yeni ay ile karşılaşacağımızı da düşünürsek, inşaat sektörleriyle alakalı, e, iş makineleriyle alakalı, e, bunlara benzer durumlarla ilgili problemler olabilir ve özellikle Şubat ayı bitene kadar da E, binalarla ilgili zeminler, her zaman diyorum arkadaşlar, zeminlerin artık sağlam olduğu bir durum değil. Hiç umulmadık bir yerde bir anda binaların çöküşü, bir takım patlamalar söz konusu olabilir. Uçak konuları ile ilgili kazalar, ulaşım konuları ile ilgili problemler olabilir. Bu her an, her zaman, her yerde olacak değil ama bu konularla ilgili temkinli olabilmekte fayda var. Yangın konuları ile ilgili maalesef ki hala devam edebilen bir olayın içerisindeyiz ve yirmi beş Şubat'a kadar bu denli olasılıklar söz konusu olabilir. Kova yeni ayı ile birlikte hayatımızla ilgili yepyeni başlangıçlar yapacağız ama yepyeni başlangıçların öncesinde bir takım kısıtlanmalar dediğimiz zorluklarla ilgili karşı karşıya gelebileceğimiz durumlar söz konusu olabilir. Fakat yirmi dokuz Ocak itibariyle hayatımızla ilgili yepyeni bir sistemin duyumunu, daha sonrasında da yaşamını ve daha sonrasında da gerçekleşebilen bir olayın içerisine gireceğiz. Sadece şunu söylemek istiyorum ki gerçekten hayatımızla ilgili hiç yaşamadığımız kadar, beklemediğimiz ve tahmin etmediğimiz kadar da e, bir yenilenme süreci. Yani eski bir dünya yaşantısını unutup bir yaşam alanını, yepyeni bir dünya yaşam alanının içerisine gireceğiz. Zor olsa da alışmak zorundayız. İnsanoğlu gerçekten her şeye alışmak zorunda kaldığımız için alışabiliyoruz. Ve zamanla daha da hızlı bir şekilde akış olacak ve unutabilmek insanların hayatında daha da kolay olabilecek olan bir süreç. Çünkü bir olaya üzülürken ardından gelebilecek diğer olaylar. Bu dönemin içerisinde özellikle işçilerle alakalı, belediyelerle alakalı, devleti ilgilendirebilen, adliye ile alakalı, siyasi konularla ilgili ve liderlerle alakalı konularda da oldukça hayli hareketli olan bir sürecin içerisine girebilme ihtimalimiz söz konusu olacak. Ee, Şubat ayında gerçekleşebilecek olan Aslan Dolunayı ile birlikte bir takım hareketlilikler daha da şiddetini artırabilen durumların içerisine girebilme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Bireysel hayatımızla ilgili problemler yok ama psikolojik olarak gerçekten herkesin aklı havada diyebileceğimiz, e, insanların daha farklı bir alana e, saplanabileceği bir durum içerisine girilebilecek, insanları anlayabilmek, insanları tanıyabilmek o kadar zorlu bir sürecin içerisine girilmesine neden olacak ki ruhsal olarak ve psikolojik olarak inanılmaz ötesi zorlu süreçlerin içerisine girebilir. İntihar konuları, cinnet geçirme, e, sapkınlılık dediğimiz bir durum, e, taciz olayları ve cinayet konuları ile ilgili silah, suikast, bunlara benzer durumların içerisine de girilebilir. Sınırlarla ilgili hareketlilik söz konusu olabilir. Askeriyelerle ilgili özellikle e, savaş uçaklarının çok fazlasıyla hareketli olabileceği bir sürecin içerisine girebilme ihtimalimiz çok yüksek olacak. Kova yeni ay ile birlikte hayatımızla ilgili e, çok fazlasıyla yepyeni başlangıç, teknolojiyle alakalı, gökyüzüyle ilgili, doğal afetler konusuyla ilgili Şubat ayında bir hareketliliğin daha da fazlasıyla şiddetini artırabileceği süreçler olabilir.
Ve bundan dolayı bir takım zararlar söz konusu olabilir. Eski yapım olan yerlerle ilgili problemler olabilir. Ve bu dönem farkındaysanız hep eski yapı olan yerler ve çatı e, olan noktalarla ilgili e, bir takım durumlar olabiliyor. Ahşap tarzı olan bungalov yerlerle ilgili de problemler söz konusu olabilir ya da oralarla ilgili bir takım yenilenme gibi durumlar, kararlar alabilir, özel kararlar alınabilir. Turizm konusuyla da ilgili yepyeni bir olasılığın gündeme gelebileceği durumlar olabilir. Finansal konularla ilgili bu hafta özellikle biraz daha hareketli bir sürecin içerisine girebileceğimiz bir durum içerisindeyiz ama bir takım yanıltmalar söz konusu olabilir. Bu yüzden çok daha dikkatli olunması gerekebilen bir sürecin içerisindeyiz. Kısacası action'lı bir döneme doğru gidiyoruz. En azından iki bin yirmi beş yılının Mayıs ayının yirmi yedisine kadar çok hareketli ve hızlı geçebilecek olan hayat çizelgemizin en azından bir aylık bir döngüsünü atlatmış bulunmaktayız. Ve üç buçuk dört aylık bir zaman dilimi var. Umarım bunu da en güzelliklerle atlatabiliriz. Bireysel hayatımızla alakalı daha fazlasıyla e, anlayışlı olabileceğimiz durumlar, hayatımızla ilgili yön vermek istediğimiz, kendimizi yenilemek istediğimiz, hayatımızla ilgili çok daha özgüvenli ve radikal kararların içerisine girebileceğimiz ve daha da garantici olmamız gerekebilen bir süreçlerin içerisinde olacağız. Bu yüzden lütfen çok dikkatli olun. Tanımadığınız insanlarla iletişim içerisine girmeyin. İnsanları anlayabilmek çok daha zor olacak. Çünkü nasıl e, iklimin ve havanın ortası kalmadıysa arkadaşlar, insanlığın da artık ortası kalmadı. Ya çok kötü olan insanlar ya da çok iyi olan insanlar arasında kalacağımız bir sürecin içerisine gireceğiz. E, bu dönemin içerisinde özellikle de yurt dışı ile ilgili bağlantı ve iletişim yapmak isteyen, yurt dışına yerleşmek isteyen insanların sayısı oldukça fazla olabilir ama yurt dışında da ciddi anlamda hareketliliğinde söz konusu olabileceği özellikle beş Şubat'tan sonra bir dönüm noktası o tarafı bekliyor. Bu yüzden insanlar ne yapacağını bilemeyebilir, kararsızlığın içerisine girebilir. Bazı konular kaçış diye düşünülebilir ama kaçacağınız yer belki kaçtığınız yerden daha da e, sıkıntılı olabilir. Bu yüzden çok iyi idrak edebilmek. Kova yeni ayı ile birlikte alacağınız kararları e, Şubat ayının yirmi beşine kadar uzatabilir, daha iyi bir şekilde idrak edebilir. Ona göre de hayatınızı yönlendirebilirseniz sizler açısından oldukça iyi geçeceğini de söylemek istiyorum. Şimdiden mutlu haftalar sizlerle olsun diyorum. Umarım olumsuz söylemiş olduğum, öngörmüş olduğum olasılıklar çıkmaz ve bu konuda ben yanılırım diyorum. İyi olan, güzel olan bütün her şey hayatımızın içerisine dahil olsun diyorum. Mutlu haftalar sizlerle olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.